Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak sinsi bacak İngilizler diyarıyla başlıyorum. İngiltere'de önemli kararlar alınıyor. İngiltere savcıları bir haber nedir? İngiltere artık nefret içeriklerini paylaşanlar, altına yorum yapanlar, yani onu destekleyen yorum yapanlar, retweet edenler, tekrar olarak paylaşanlar hakkında savcılık inceleme başlatacak. Polis onlar hakkında tutanak tutacak ve evlerinden bir gece yarısı hoppa toplanıp kodese tıkılacak. İngiltere'yi bölemezsiniz, parçalayamazsınız diyor İngiliz yargısı. Hmm. Hani şimdi her milletin, her devletin kendi birliği ve bütünlüğü çerçevesinde alınan kararlar. Evet, İngiltere'de de son dönemde yaşanan olaylar, son bir haftalık süreçte İngiliz sağcılar sokaklarda olaylar çıkarıyorlar. Bu olayları bastırma adına İngiliz polisi ve İngiliz adalet sistemi böyle bir karar aldı. Artık İngiltere'de sosyal medyada Facebook, Twitter, yeni adı X, YouTube, Instagram, orada burada yaptığınız paylaşımlar, yorumlar eğer ki İngiliz devletine ve halkı kışkırtmaya yönelikse, zarar veriyorsa, nefret içerikliyse hep yuttunuz. Ve hani özgürlük, hani ifade özgürlüğü, basın özgürlüğü, fikir özgürlüğü? Yok canım yok. O sadece bize gelince öyle. İngiltere işin ucu İngilizlere dokununca, Avrupa'ya dokununca hukuk mukuk guguk. Norveç, İsrail arasında büyük gerilim. İsrail, Norveç elçiliğinde çalışanları artık istenmeyen diplomat olarak ilan ettiydi ve Norveç bugün İsrail'de bulunan büyükelçiliğini boşalttı, büyükelçisini geri çekti. Şimdi bakın, İsrail'in bu attığı adımlar sadece Müslüman dünyasını değil, sadece Türkiye'yi değil, Hristiyan dünyasını da rahatsız ediyor. Çünkü Yahudlar, Yahudiler, özellikle bu Ziyon kafalılar çok büyük adımlar atıyorlar. Ne Müslümanları dinliyorlar, ne Hristiyanları dinliyorlar. Tek seçilmiş, Allah'ın yarattığı millet olarak kendilerini görüyorlar. Diğer milletler, diğer canlılar onların yanında anca bir, affedersiniz, hayvan niyetine, hayvan babında öyle bir düşünce, öyle bir niyet. Kudüs'te büyük büyük gerilimler. Norveç büyükelçisini geri çekti. İsrail, Norveç kavga büyüyor. Ha, Norveç İsrail'e askeri manada bir yaptırım yapabilir mi? Askeri manada bir yaptırım yapamaz. Zaten askeri böyle destek noktasında bir adımları yok ama Norveç'te ekonomi çok güçlü ve Ziyonların, küre kafalıların o para kaynaklarının büyük oranda Norveç'te de bankalarda olduğu biliniyor. Bir taraftan İsviçre, diğer taraftan Norveç. Hadi bakalım Ziyonlar, hadi bakalım Avrupa. Yiyin birbirinizi. Devam. Türkiye-İsrail büyük gerilimler, Türkiye Gazze, Türkiye-Filistin destek devam ediyor ama diğer taraftan Orta Doğu'da bir yangının daha da alevlenmesi, daha büyük yangınların çıkması noktasında bizler de adımlarımızı hızlandırıyoruz ve bize yakın dost kardeş diyarlar bizimle iletişimlerini güçlendiriyorlar. Katar.
Katar Başkanı El Sani Türkiye'de Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüşme. Sizlere geçtiğimiz günlerde dediğim Türkiye, Mısır, Katar üçlü ittifak, üçlü pakt kuruldu. Yeni bir pakt. İsrail'in Lübnan'a karşı atacağı adımlar, İsrail'in Orta Doğu'da yangını daha da sıçratma, daha da büyütme girişimlerine bizler yeni gelişmeler karşısında adımlarımızı hızlandırıyor ve Mısır'a da şunu dedik: ya bizimlesin ya da sen de bu cenderenin içinde kalırsın. İsrail durmayacak. Gazze'den sonra hedefi Sina Yarımadası. Orayı da işgal edecek. Filistinleri oraya yollama bahanesiyle, orayı da ablukaya alma bahanesiyle işi daha da büyütecek. Sen bilirsin Mısır dedik ve Mısır anında yüz seksen derece dönüşte Sisi istese de istemese de Türkiye ile ilişkileri güçlendirecek adımlar attı ve duyuruyu yaptı. Türkiye ile beraberim ve şimdi Katar Başkanı Türkiye'de. Türkiye, Katar, Mısır, üçlü yeni pakt hayırlı olsun. Balkanlarla devam ediyorum. Bulgaristan. Bulgaristan'da önemli bir karar alındı. Artık Bulgaristan'daki okullarda L'ler, G'ler, B'ler, T'ler, L P G'li tüplerin propagandası yasaklandı. Anladınız siz onlara. Artık L P G gazının reklamını yapamayacaklar. Hem de önemli bir oy oranıyla geçti Bulgaristan parlamentosundan, meclisinden yaklaşık iki yüz yetmişe evet, otuza hayır. otuz kişi hayır dedi. Yok, L P G tüplerini koruyacağız dedi. Ama Bulgaristan, Bulgaristan parlamentosu kendi gençliğini, kendi milli gençliğini oluşturma yönünde attığı adımlarla beraber gençliğinin yapısını bozacak adımları, kürre kafaların tüm bu adımlarını dur dedi. Bunu biz de uygulamalıyız. Bu karar bir benzeri bizde de alınmalı. Çünkü çok sinsi, çok hain planlar bizim de içimizde maalesef devam ediyor. Buna Bulgaristan önemli bir karar, güzel bir karar. Kürre kafalı Biden gider ayak ateşi daha da hem Avrupa'da hem Rusya'da hem de Ukrayna hattında büyütmeye çalışıyor. Bu bağlamda Rusya-Ukrayna savaşında yeni cephe açıldı. Kursk cephesi. Arkada haritayı görüyorsunuz. Kursk bölgesi, evet. Ukrayna ordusu bir anda ani baskınla Rusya topraklarına giriş yaptı ve Rusya Kursk bölgesinde elli beş kilometrelik bir alanda içeriye doğru giriş yaptı. Hani neredeyse uzaktan şöyle Moskova göründü diyeceğimiz bir haber. Ve ayrıca Ukrayna ordusu Rusya topraklarına kendi araçlarıyla, ayrıca Avrupa'dan aldığı araçlarla, Almanya'dan aldığı zırhlı araçlarla, tanklarla giriş yaptı. Amerika'dan aldığı araçlarla giriş yaptı. Alman tankları seksen yıl sonra yeniden Rusya topraklarında. Putin emice bunu çok kötü acısını çıkarır. İkinci Dünya Harbi'nde Hitler'in İkinci Dünya Harbi'nde Alman ordusu, Hitler'in ordusu Moskova'ya doğru giriş yapmıştı, saldırı yapmıştı. Bu bağlamda tanklar, Alman tankları bölgedeydi. Ve şimdi tam da bunun paralelinde seksen yıl aradan sonra yeniden Alman tankları dolaylı yoldan Rusya topraklarında Moskova'ya doğru ilerlemeye çalışıyor. Hani Putin bunu onların yanına bırakmaz dedik ama Putin'in de morali bozuk. Bugün yaptığı açıklamada kameralar karşısında hayli düşünceli ve moralinin bozuk olduğu gözlemlendi. O anlar içeren videoyu yayınlayabilirim eğer telif melif sıkıntısı olmazsa. Fakat Wagner'ler, biliyorsunuz Wagner'lerin başı geçen sene Putin'e Moskova'ya diklenmişti ve Putin onun kellesini fup alıverdiydi. Uçak bir anda çakılıverdiydi. Şimdi Wagner'ler Rus ordusuyla anlaştı. Hem Belarus'tan hem de Orta Afrika'dan hop nereye geliyor? Geri Rusya'ya gelecek. Rusya'da Kursk bölgesinde Ukrayna ordusunu durdurmaya çalışacak. Savaş artık Rusya topraklarında. Irak'la devam ediyorum. Irak'tan çok ilginç, aslında kötü bir karar olacak yönde adımlar. Irak ne oluyor? Ne yapıyorsunuz lan diyeceğimiz bir adım atıyor ve Irak parlamentosu kız çocuklarında evlilik yaşını on beşten dokuza çekmek için yasa tasarısı sundu. Nasıl nasıl? Evet, yanlış duymadınız. Artık Irak'ta kız çocuklarının evlenmesi için on beş yaşından dokuz yaşına geri çekilmeye çalışılıyor. Bunun için yasa tasarısı sunuldu. Şii partiler buna öncülük ediyor. Bağımsız adaylar buna öncülük ediyor. İddialar bu yönde Irak basınında, Arap basınında ve böylece Irak'ta erkek çocukları on beş yaşında evlenebiliyordu. Kız çocukları on beş yaşında evlenebiliyordu. Şimdi kız çocukları dokuz yaşına düşürülmeye çalışılıyor. on beş yaş da düşük aslında baktığımız zaman. E bu sadece Irak'ta olan bir durum değil ha. Bakın bu Amerika'da da var. Amerika'da çocuk gelinler vardı. Özellikle Texas tarafında, hani böyle Cumhuriyetçiler tarafında, Trumpçılar diyelim, onların tarafında kız çocuklarında çocuk gelin denecek yaşta evlilikler var Amerika'da. Amerika biliyorsunuz her eyaletin kendi yasası var kendi içinde. Irak'ta da farklı yönde bir adım. Hani bu Irak parlamentosundan geçer mi geçmez mi? Irak parlamentosu evlilik yaşını kız çocuklarının on beşten dokuza düşürür mü düşürmez mi? Ama bunun teklif edilmesi dahi kafaların, zihinlerin ne kadar bozuk olduğunu bir görüntüsü, bir göstergesi. Ulan. Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Ziyonlar pırıyı pırtıyı toplayıp kaçmaya başladılar. Biliyorsunuz geçtiğimiz senelerde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Ziyonlar, İsrail gizli bir şekilde Kıbrıs'ı işgal ediyordu. Hem Kıbrıs'ın kuzeyini, Türk tarafını, hem de Kıbrıs'ın güneyini, Rum tarafını toprak alaraktan, ikinci, üçüncü eller üzerinden toprak alarak, oradaki arsaları, toprak parçalarını toplayarak adeta büyük, çok büyük bir kendilerine yer ilan edecekler. Hani şunu diyebilirlerdi ya, biz artık toprağımız çok fazla, bizim burada yaşayan insanlarımız çok fazla, Kıbrıs Türkleri de kimmiş? Bize karışamaz, Türkiye bize karışamaz, dünya yetişin. Bas bas bağırabilirlerdi. Ama bunların planları bozuldu.
Kadim Türk devlet haklı onların planlarının orta yerine Türk balyozu iniverdi. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bunların tüm planlarını alt üst etti. Şimdi İsrail'in gizli işgali durduruldu. Siyonistler kaçmaya başladı ama o aldıkları toprakları hani geri verme değil. Bir şekilde satmaya çalışıyorlar ama oyun çevirerek satmaya çalışıyorlar. Yine Kıbrıs'ta yaşayan hem Türkler üzerinde hem Rumlar üzerinde birilerini bulup böyle hülle nikahı kıyacaklar. Hulle nikahı. Malı ona satmış olacak uygun bir fiyata ama geri ortalık durulunca bir yıl, üç yıl, beş yıl, on yıl sonra o toprağı geri alacak yönde bir antlaşma üzerinde adımlar attığı iddia ediliyor. Bu noktada da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti tüm tedbirler alındı. MİT'imiz zaten Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ortak çalışmalar sürdürülüyor. Geçtiğimiz aylarda zaten açıklama yapılmıştı. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan açıklamayı yapmıştı. Bu bağlamda onların yapacağı o hulle nikahını onların başına hulle hulle geçireceğiz. Öyle hulleye yer yok. Kıbrıs Türktür, Türk kalacak. Devam. Ve Japonya bizim uzaktan akrabalardan iadeyi ziyaret. Ne oluyor? Japon savaş gemileri Türkiye'ye doğru yola çıktı. İstanbul'a kadar gelecekler. Niye geliyorlar? Hayırdır Japon savaş gemileri ne ayak? Demeyin, öyle bir durum değil. Hatırlayın, Türk savaş gemisi altı aylık bir süreçte seyir sürecinde Japonya'ya gitmişti. Japonya'yı ziyaret ettiydi. Şimdi bizim uzaktan akrabalar, Japon akrabalar iadeyi ziyaret yapacaklar. Gemilerle beraber Türkiye'ye geliyorlar. Gelsinler, hoş gelirler, sefa gelirler. Bizler, Türkler ve Japonlar vakti ve saati geldiğinde her daim dediğim gibi Johnny'ler diyarına, Amerika'ya özgürlük götürecek canım. Bağımsız, tam bağımsız Teksas devletini desteklemeye gideceğiz. Haydi bakalım, devam. Geçiyorum can kardeş Azerbaycan. Azerbaycan ve Ermenistan arasında yeni bir antlaşmanın ışığı duyuruldu ve bu hengamede farklı bir yönde adım. Azerbaycan ve Ermenistan Zengezur'u, Zengezur koridoru görüşmelerini barış antlaşması sürecinden çıkardı. Yani Azerbaycan ve Ermenistan bu harita, Karabağ barış antlaşması süreci görüşmeler devam ediyor. Bu ayrı görüşülecek, Zengezur koridoru ayrı görüşülecek. İki ayrı antlaşma yapılacak. Barış Antlaşması'nın Azerbaycan ve Ermenistan arasında imzalanması, bu sürecin hızlandırılması adına bu kararın alındığı söylendi. Geçtiğimiz günlerde zaten Paşinyan Sayın Erdoğan'la görüşmüştü. Paşinyan Aliyev'le görüşüyor. Bu görüşmelerin ışığında bu kararların alındığı ortada duruyor. Biz yolumuz belli. Tamam. Ermenistan Azerbaycan Barış Antlaşması imzalansın. Zengezur koridoru süreci, yani ticaret yolu koridoru süreci onun içinden çıkartılıp ayrı bir masada, uzlaşı masasında görüşülmeye başlanacaktır. Azerbaycan, Ermenistan, hatta Türkiye, ama ondan vazgeçmiş değiliz.
İlk olarak antlaşma tamam hızlıca imzalansın. Artık bu Karabağ meselesi kıyamete kadar kapansın. Taşnak kafalılar Karabağ Karabağ diye bağırıp bağırıp cırlayıp cırlayıp durmasınlar. Onu geçireceğiz. O bitecek inşallah. Fakat Türk dünyasını Adriyatik'ten Çin Seddi'ne birbirine bağlayacak olan Türkiye, Nahçıvan, Azerbaycan'ın parçası. Oradan hop Zengezur koridoru, Azerbaycan üzerinden Hazar Denizi ve Türk dünyası. Bu yol açılacak. İran, Pers kafası hoplayıp zıplasa da, Daşnak kafalılar, Ermenistan'dakiler hoplayıp zıplasa da o koridor açılacak, kaçarı yok. Hayırlı olsun diyelim. Şimdi yol hızlanıyor. Süreç ikiye ayrıldı. Bir masa Azerbaycan-Ermenistan barış imzası, barış masası. Diğer masa Azerbaycan-Ermenistan Zengezur koridoru imza masası. Azerbaycan ne derse o olur. Türkiye-Azerbaycan sonuna kadar kardeşlerimizin yanındayız. Daşnak, bak fırıldaklık mırıldaklık yapmaya çalışma. Daşnak tıpalarını çıt çıt yiyiverirsin. Ve geçiyorum bizim Libya Uç Beyliği'ne. Libya Uç Beyliği'nde Hafter tarafı. Darbeci Hafter yine gıncırlanmaya başladı. Yine kaşınmaya başladı. Hafter birlikleri, arkada fotoğrafı görüyorsunuz, Cezayir yolunda gözüktü. Cezayir, evet. Hafter tarafı Libya'yı Cezayir savaşa sokmaya çalışıyor. Libya'nın Trablus'un aşağı tarafından Fizan bölgesinde yığınaklar yapmaya başladı. Fizan bölgesinden Cezayir tarafına saldırı girişiminde bulunabilir Hafter. Porsuk Hafter yine bir işler pişiriyor. Neymiş derdi? Efendim Cezayir Hafter'e kafa tutuyormuş. Sen şunu yapamam, sen bunu yapamam diyormuş. Der ulan der, Hafter sen kimsin? Kıçını kır otur oraya. Libya'da Başbakan Abdülhamit Dibeybe, Trablus hükümeti, Türkiye onu destekliyor. Sen darbecisin, bak bir kere sana tokadı bastık, yine basarız. Sen daha bir tane Türk topçusunu açamadın. Orada artık bir tane değil binlerce neler var neler Türk'ün, ona göre aklını başına al. Hafter'in bu attığı adımla beraber Avrupa'dan da çatlak sesler gelmeye başladı. Aslında Avrupa sözde Libya'yı koruma adına ve Cezayir'i koruma adına Hafter'i engelleme yapacakmış. Ama onların karın ağrısı başka. Onların tek derdi Libya'nın petrolü ve Libya'da Türkiye'nin gücünün kırılması, zayıflaması. Avrupa Birliği bir askeri misyon oluşturup Hafter'i durdurmak için Libya'ya gönderebilirmiş. Nah gönderirsin. Neyi gönderiyorsun? Orada biz varız. Orada kahraman, Dayı Muzaffer, Türk ordusu var. Sıkıysa gelin la, gelin, topunuz gelin. Bu eksende darbeci Hafter istediği kadar birilerinin aklıyla, birilerinin maşasıyla Amerika, Avrupa, İngiltere Ta diğer taraftan Rusya onların aklıyla iş yapmaya tuta dursun. Biz onun bir boğazına çöktük mü bütün işleri yarım kalır. Şimdilik takibe devam. Ne diyoruz? Onlar plan kurabilir, onlar adım atabilir, onlar sinsilik, hindik, pindik düşünebilir. Onlar ne düşünürse düşünsün, onlar ne yaparsa yapsın boş. Libya'da, Orta Doğu'da, dünyada Allah'ın izniyle Türkiye ne derse ve dahi olacaktır inşallah. Türkiye, Türk Birliği, Türkistan Birliği. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.